Merhabalar. 6. haftada Çankırı Amatör Ligi'nde 4 maç oynandı ve bugünkü maçlarla birlikte bu haftada sonuna geldik. Dün Çankırı Yurdum Spor 0, Çerkeş Belediyespor 5, Ilgazspor 2, Vefa Spor 2 sonuçları alınmıştı. Bugün ise Kızılırmak Belediyespor 1, Orta Belediyespor 5, 1074 Çankırıspor 6, Kurşunlu Belediyespor 0 skorlarıyla 6. hafta tamamlanmış oldu. Sonuçlar kanalımızın topluluk sayfasında da görebilirsiniz. Puan durumu 1074 Çankırıspor liderliğini devam ettirdi 16 puanda. Çerkeş 13 puanla ikinci sırada. Çankırı Vefa 11, Orta 2 haftadır galip gelen Orta 8 puanla yükseldi 4. sırada. Çankırı Yurdumspor 7 puanda, Ilgazspor 6, Kızılırmak Belediyespor 3 ve ligde henüz puanla buluşamayan Kurşunlu Belediyespor 0 puanda da. Bugün ayrıca Çankırı'da bölgesel amatör lig takımımız Çankırı Sarayspor Çankırı'da Çarşamba Spor'la karşılaştı. Sahadan Çarşamba takımı 2-1 sonuçla galip ayrıldı. Çankırı Saray takımımız bir ligde bu haftayı da mağlubiyetle geçirdi. Umarız daha iyi skorlar alıp şehrimiz daha iyi temsil eder. Voleybolda ise biliyorsunuz Çankırı Yurdum Spor ve Anadolu Fenerispor takımlarımızın katıldığı bir dörtlü turnuva vardı. Burada maalesef iki takımımız da lider olamadı ve Kastamonu Yurdum Spor grubunu lider tamamlayarak buradan çıkmış oldu. Ben kanalımı takip etmenizi, abone olmanızı ve paylaşımlarımızı beğenmenizi rica ediyorum.